Sol direk, sol kroşe. Sağ direk, sağ kroşe. Sol direk, sağ kroşe. Hadi sağ direk, sol kroşe. Düzgün yapın tekniği bak. Düzgün yapın.
Aferin. Beş tane daha beş.
Evet. Güzel. Sol, sol, sağ, iki. Aferin. Savunma, savunma. Sağ. İki. Evet. Sol, sağ, sol kroşe. Evet. Güzel. İki. Evet. Sağ. Sol, sağ. Aferin. Savunma. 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 Kroşe. Biri vursa biri savunmada. Aferin. Diğeri. Aferin. İki. Aferin. Tekme. Tekme. Aferin. Şimdi Iğdır'da Gençlik Spor'da dünya şampiyonu sporcularım var. Dört tane dünya şampiyonu yetiştirdim. Avrupa şampiyonu, Balkan ikincisi, Türkiye şampiyonu sporcularım var. Büyükler kategorisinde, gençler kategorisinde, yıldızlar kategorisinde bu sporcuların bu başarıları elde ettiler. Ee, şimdi Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nde antrenörlük yapıyorum.
Ailece sporu yapıyorum. Kendi kardeşim dünya üçüncüsüdür. Ekrem Kızılkuş. Eşim dünya üçüncüsü, o da. Kickbox branşında dünya üçüncüsü oldu. Ee, kızım kızım e, spora başlattım.
Çocuklar.
sekiz yaşında spora başladı. Yani ailece biz bu sporu seviyoruz. Bu sporu yapıyoruz. Sabah ve akşam olmak üzere çift antrenmanlar yapıyoruz. Çünkü e, ulusal düzeyde değil de uluslararası düzeyde sporcu yetiştiriyorum artık. Dünya şampiyonu sporcularım var. Artık beni gören herkes hocam bizi de dünya şampiyonu yap diyorlar. İnsanlar ailece bu sporu yaptığımıza bakıp imreniyorlar bence. Neden diyeceksiniz? Her gördüğümüz yerde takdir alıyoruz. Hani helal olsun, bakın siz ailece yapıyorsunuz bu sporu, sağlıklı insanlara örnek oluyorsunuz. Hani biz ailece bu sporu yapıyoruz, sağlıklı bir şekilde hem yaşamımızı sürdürüyoruz, hem ülkemize hizmet ediyoruz.
Kickbox branşına yıllar öncesinde başlamıştık, devam ediyorum. Şu anda dünya üçüncüsüyüm. Geçen yıl dünya üçüncüsü oldum. Yılın en iyi bayan sporcusu seçildim geçen yıl. Evliyim, iki çocuğum var. Çocuklarımla beraber bu sporu yapıyorum. Zor şartlar altında. Çok zor oluyor. Ama bu zorluğu artık böyle sırtımıza aldık. Zorlukları bilmemize rağmen bu şekilde devam etmeye çalışıyoruz. Herkese de tavsiye ederim. Bu işin yaşı yok. Ben severek yapıyorum.
Yaklaşık yirmi yıl kadar kickboks sporuyla uğraştım. Tabii aynı zamanda hem e, salondan antrenmandan hocam hem de milli takımdan hocam olan abimle birlikte başladım spora. Tabii bu yirmi yılın vermiş olduğu serüvende e, bir sekiz yılı A milli takımda geçti. Bu süreçlerde de dünyanın birçok ülkesinde ülkemizin bayrağını dalgalandırdık. Defalarca Türkiye şampiyonluğu kazandım büyük erkeklerde. Aynı zamanda altı kere üst üste uluslararası şampiyonluk kazandım. Dünya üçüncüsü oldum. Ee, ve akabinde gelen birçok başarılarda da devam ediyorum. Tabii bu bölgelerde yaşamanın hem dezavantajı aynı zamanda da avantajları da mevcut. Coğrafi olarak rakımın yüksek olduğu alanlarda spor yapmamız bize e, oksijen anlamında büyük katkı, büyük fayda sağlıyor. Tabii dezavantaj olarak e, söyleyecek olursak e, buradan kalkıp da büyük imkanlara sahip birçok il var. E, tabii onlara kıyaslayacak olursak daha birazcık birkaç adım geriden gelmemize rağmen ama o açığı kapatıyoruz. Başarılarımızla devam edip kapatıyoruz bu açığı.
Gençler gard alın. Herkes gardını alsın.